Herkese selam.
Selamlar.
Togg T10F'in fiyatları belli oldu bildiğimiz üzere. Şimdi onun hakkında birazcık sohbet etmek istedik. Çünkü biliyorsunuz ki daha önceki videolarımızda hem bir test sürüşü yapma deneyimimiz olmuştu, hem de ondan öncesinde de showroom'da aracı fiziki olarak incelemiştik. Fiyatlar da belli olunca daha sağlıklı bir değerlendirme yapabileceğimizi düşünmüştük. Biz aracı zaten beğenmiştik. Fakat fiyatlar bizim için biraz sürpriz oldu. İsterseniz fiyatlar ne için sürpriz oldu ve Anıl'dan dinleyelim.
Önce fiyatları anlatayım.
Evet.
Şimdi fiyatlarımız belli oldu. Buradan önümdeki ekrandan da bakarak size bir yandan da size yansıtacağım zaten. Şimdi V1 standart menzilimiz 1.878.000. V1 standart uzun V1 uzun menzilimiz 2.188.000. V2 paketimiz ise uzun menzil 2.363.000 lira. 4 çeker versiyonu, evet, Türkiye'de bu da satılmıyor yine aynı şekilde. Opsiyonlarımız var. Teknoloji ve konfor paketi biz var. Kış paketi, akıllı destek paketi, 19 inç jantlar. Tabii bunu V1'de alıyorsunuz jantları. Suni deri krem renkteki koltuklar. Bunu V2'de alabiliyorsunuz ancak. Panoramik cam tavan V1 ve V2'de alabiliyorsunuz. Meridian Premium ses sistemi sadece V2'de ve siyah renkteki tavan ve yan aynalar. Bu konu çok geçmişti.
Evet.
Yorumlarda evet.
Benim gördüğüm bir arkadaş, benim yani onun gördüğü modelde siyah renkte tamamen yan aynaların olduğunu ama işte bizim çektiğimiz videodaki bazı araçlarla arasındaki farkı söylemişti.
Evet.
Buradan da onu görmüş olduk. Yani bu opsiyon olarak geliyor ve versiyon V2'de geliyor.
Evet. Evet. Sadece V2'de alabiliyorsunuz.
Evet.
Şimdi biz Trumore uygulamasından aslında konfigürasyonu tamamlanmış araçlar var. Direkt sipariş verebiliyorsunuz. Buradan biraz detay vermek gerekirse V2 uzun menzil aracımızı, yani Gemlik paket aracımız siyah renkte tavan ve yan aynaları olsun istersek eğer, krem suni deri içi olsun. Çünkü biraz içi daha da yani ferah gösteriyor.
Ferah gösteriyor.
Sonuçta 19 inç jantlar ve kış paketi. Kış paketi önemli. Burada kış paketinde ne var? Isıtmalı ön cam, ısıtmalı arka koltuklar ve ısıtmalı direksiyon. Bu önemli bence.
Evet.
Bunu da dahil edersek fiyatımız, vergisiz satış fiyatımız 1 milyon 650, KDV ve ÖTV'mizi de eklersek toplam 2 milyon 493, yani tescil ve masrafları da dahil edersek 2 milyon 493 bin lira fiyatımız oluyor. Şu anda T10X ile arasında bir fark görmüyorum ben. Aynı fiyatlar aracımızda. Her opsiyonu da maalesef ekleyemiyorsunuz. Çünkü araç %55 ÖTV dilimine geçiyor. Buradan sonra fiyat da evet maalesef fiyat 3 milyonların üstüne çıkıyor.
O zaman da fiyat çok artıyor. Fark çok açılıyor.
Bunu tercih eden olmayacaktır yüksek ihtimal. Sonuçta bu konfigüre edilmiş araçlardan tercih edeceklerdir. Doğal olarak. İşte bazı detayları, yani burada işte bazı paketleri alacaksınız, bazı paketleri alamayacaksınız. Örnek veriyorum, Meridian Premium paketini, kış paketini alırken, işte krem suni deri alırken üstüne işte örnek veriyorum tekrar üstüne bazı paketleri alamayacaksınız. Çünkü ÖTV dilimi artıyor. Bu ÖTV dilimi neyse, yani o da başka bir konu da bu ÖTV dilimi neye göre <laughs> belirlendi onu tam anlayamadık biz de.
Evet.
T10X'te zaten görmüştük, yani yine full paket aracınızı alamıyorsunuz.
Fiyatlar bu şekilde.
Evet, yani bu durumda aslında T10X'te aynı skalada bir fiyat görüyoruz. Bu da aslında bizim için bir sürpriz olmasının bir nedeniydi. Onu da istersen yine senden dinleyelim. Neden sürpriz oldu?
Şimdi biz açıkçası T10F'in T10X'e göre fiyatlarının biraz daha aşağıda olmasını bekliyorduk.
Yani bir miktar yani.
Bir miktar aşağıda olmasını bekliyorduk. Bu konuda bazı örnek aldığımız, hani şimdi sizin videoya hazırlanarak geldik. İşte bazı firmalar sunacağız size. Aynı platformda üretilen sedan ve SUV gövdeye ait aynı araçların arasındaki ortalama fiyat farklarını anlatacağım size. Burada şimdi öncelikle belirleyeceğimiz 3 tane marka belirledim ben. Bu 3 marka Tesla'mız, Türkiye'de Tesla'da satışta olan, işte Çin'de de Xiaomi ve NIO'yu aldım. Aslında en beğendiğim iki markayı aldım Çin'de. <laughs> Şimdi öncelikle Xiaomi'den başlayalım. Xiaomi'nin
Bu araç yani şimdi bazen videonun ortasında falan açıp dinleyenler oluyor. Yorumlarda anlıyoruz çünkü hani çok içerikle alakası olmadığını. Şu an bu araçları kıyaslama gibi bir video değil. Sedanla işte SUV diyelim hani işte ya da işte fastback'le SUV'nin maliyetleriyle alakalı bir kıyaslama Hani aynen araç kıyası değil.
yani bir kıyaslama yani bir örnek gösterme aslında yani. Yani bir sedan gövde üretimi SUV üretim maliyetine göre daha düşüktür. Bu dünyada hangi firmaya giderseniz gidin bu böyledir. %10 ile 15 arasında fark vardır. İki aynı platformda geliştirilen araç da olsa bunlar. Bunların başlıca sebepleri işte daha az malzeme ve ağırlık avantajı olabilir. İşte daha büyük, sonuçta SUV daha büyük bir hacime sahip. Daha ağır bir yapı var. Yani o yüzden daha yüksek bir üretim maliyeti var vesaire. Bunları bu şekilde sıralayabiliriz ama zaten aradaki fark %10-15, yani çok ciddi bir fark yok. Bunda fiyata da yansıyor dünyada. Bizim Togg'a yansımamış durumda ama örnek vermek gerekirse Xiaomi'yi hepiniz duymuşsunuzdur. Şu anda da ekranlarda dönüyor zaten. Xiaomi SU7 ve U7 2 modeli var. Önce SU7'yi çıkardı Xiaomi. Ardından bu senede U7'yi çıkardı ve ön siparişte rekorlar kırdı. 250-200 bin adetleri geçti ön siparişte. Şu anda U7 sipariş etseniz seneyi Haziran'da falan alıyorsunuz aracı. O kadar sipariş aldı. Şimdi bu araçların her şeyi aynı. Teknik özellikleri, aks mesafesi, ağırlıklarında tabii ki fark var. İki araç arasında. Tabii ki de sedan daha hafif araçlar. Bu Tesla'da da böyle. U7 ve SU7 arasında da böyle. Yaklaşık olarak 200 kilogram fark var aralarında. Bütün bataryalar aynı olmasına rağmen ben Çin'deki fiyatları baz alarak size çevirerek söylüyorum. Şu anda standart menzilinden kıyasladım direkt. Standart menzili Çin'de vergiler dahil 30 bin dolar. Xiaomi SU7'nin yani sedanın fiyatı. Xiaomi U7'nin ise standart menzili 35.300 dolara tekamül ediyor. Çin'de %13 vergi vardır bu elektrikli araçlarda. %11.7'lere düşüyor sonra da hani avantajlarıyla beraber. Aslında burada şunu da değinmek istiyorum. Vergiyi düşürdüğümüzde Xiaomi SU7'yi yaklaşık olarak aldığınız fiyat 20 bin dolar. <laughs> Biraz komik gelecek hepinize. <laughs> 27 bin dolar.
Evet.
Devam ediyorum. NIO'dan devam edeyim. Yine aynı platformda bu sefer NIO daha lüks araçlar yapan bir araç, bir firma. Yine aynı platformda geliştirilen sedan ve SUV versiyonunu kıyaslamak istedim sizlere. Ona da geldiğimde iki modeli var. ET7 ve EC7. Yine aks mesafeleri 10 milim fark falan var aralarında. Yine ağırlıklar farklı. Bu iki aracın da fiyatı yine başlangıç paketinde 58, yani ET7'nin 58.800 dolar. Fakat EC7'nin de 64.300 dolar. Yani aynı farkı burada görüyorsunuz. Hepimizin bildiği üzere Tesla'ya gelelim. Tesla'nın long range'lerini Model 3 ve Model Y'de kıyasladım aslında. Amerika'daki satış fiyatlarından kıyasladım. Biraz da farklılık olsun istedim. Şu anda Amerika'daki satış fiyatlarında birisi 44.000 dolar, yani Model 3 44.000 dolar. Model Y Long Range'de 50.000 dolar. Yani her yerde gördüğünüz gibi %10 ile 15 arasında sedan ve SUV arasında bir fiyat farkı var. Gel gelelim Türkiye'de satışta olan Togg T10X ve T10F arasında bu fark yok şu anda. Bizi aslında burada hayal kırıklığına uğratan nokta burası oldu. Ben bu farkın olmasını bekliyordum. Şunu da belirtmek istiyorum. Yani iki aracın her şeyi aynı. Platformlar aynı, motor aynı, bataryalar aynı. Bataryaların teslim alındığı firma aynı. Yani Çin'deki Farasis firmasından teslim alınıyor bataryalar. Ve platformun üzerinde bazı revizyonlar yapılarak sonuçta T10F geliştirildi. Yani platform maliyeti vesaire çok aşağıda T10X'e göre. Burada T10F'in bu platform maliyetlerini vesaire düşünerek daha da belki aşağıda olma durumunu bekliyordum ben. Örnek veriyorum T10F'in başlangıç paketinin, yani V1 dediğimiz versiyonun yani 1.878 başlangıcı var ya, ben bu fiyatın çok aşağıda olmasını bekliyordum. Burada şaşırdım açıkçası.
Evet, bir en azından 200 bin lira daha aşağıda olabilirdi benim için, yani benim görüşüme göre.
Değil mi?
Şimdi evet. Tam mevcutta da matrah da güncellendi maalesef de.
%25'e geldim.
O da çok etkiledi tabii ki. Ama
Burada şimdi satışta şu da etkiliyor. Şimdi birisi sedan, yani fastback sedan araçlar biliyorsunuz şey gündeme çok geldi. Arkada oturduğumda işte baş mesafesi. Sonuçta şimdi hepimiz aileyiz. Yani bu araçlar alan insanlar hep aile, işte çocukları oluyor vesaire. İşte arkada anne babasıyla yolculuk yapıyor gibi durumları düşünürsek SUV sonuçta daha geniş bir araç. İç hacmi daha fazla olduğu için satışları daha fazla oluyor.
ya iç hacmi fazla, bagaj yüksekliği daha fazla. Satışa tabii kalabalık aileler için öyle. Geçen de videonun altına çok alakasız yorumlar geldi ama biz bunu zaten yermek amacıyla yapmamıştık. Hani bunu sonuç olarak sen ortalama boydaki, yani ortalamayı da 1.70 vermişler. Türkiye ortalaması öyle olabilir de hani herkesin boyu benim neredeyse 1.70 yani boyum kadın olarak olabilir. Ortalamayı da biz ortalama olarak da düşünmedik. Sen oraya oturdun. Normal bir araca göre kendi sınıfında gayet normal bir ölçü kendi sınıfında. Ama işte Anıl'ın da dediği gibi kalabalık bir ailede uzun boylu olabilirsiniz. İşte örnek veriyorum mesela bir beyefendi geldi o gün. Biz onu tabii ki çekime almadık.
Beyefendinin 3 tane çocuğu varmış.
Hı hı.
Şimdi diyor ki hani abi benim için diyor bu araç diyor çok uygun değil. İşte şu iki tanesinin zaten diyor puseti var diyor. Ben bunları nereye koyacağım diyor. Hani litre olarak bagajı gayet yeterli olmasına karşılık, özür dilerim. Litre olarak bagajı gayet yeterli olmasına karşılık böyle sıkıntılar da olabiliyor. Dolayısıyla evet, tercih olarak kalabalık aileler için zaten iki tane gayet güzel araba var. Kalabalık aileler onu tercih edebilir veya işte yüksek araba sevenler onu tercih edebilir. Biz her ikisinde kullanıcısı olduk. Her ikisini de deneyimledik. Yani sedan kupe aracımız da oldu. Çok memnun kaldık. Çok keyifliydi. Bence sürüşü bambaşka. Hala daha daha kendimi güvende hissettiğimi düşünüyorum sedan kupe araçlarda. Böyle Tesla'mız da oldu. Onun da bambaşka artıları var işte depolama hacmi vesaire falan. Bunlar böyle. Zaten burada aslında biz bu ikisinin kıyasını yapmadık yani baktığında.
Tabii.
Evet ama fiyat olarak Anıl'ın da dediği gibi bir miktar daha uygun olsaydı en azından Türkiye'de yani bizler için daha ulaşılabilir olmasını arzu ederdik.
Şimdi Türkiye'deki gelelim Türkiye'ye. Türkiye'deki rekabete gelelim. Yani Tesla var rakibi, en büyük rakiplerinden bir tanesi.
Hı hı.
Şu anda aracın vergisiz fiyatı 1 milyon 650'yi baz alırsam ben az önceki konfigürasyona göre 40 bin dolara geliyor. Çin'de vergisiz fiyatı Xiaomi için 27 bin dolardan bahsettim. Tesla'nın şu anda güncellenen zamlardan dolayı 37 bin dolara gelmiş durumda long range'i için konuşursam. Bir dakika onu da teyit edeyim yine de kur çevirimlerini den dolayı. 37 bin dolara gelmiş durumda. Togg şu anda T10F tüm bu modellerden daha pahalı, ham fiyatı daha pahalıya satılan bir araç oldu. Burada rekabet sonuçta Almanya'ya açılıyor Togg. Almanya'da bu rekabetle, şimdi orada ÖTV olmadığı için rekabeti ham fiyatlar belirliyor. Almanya'da rekabetle karşılaşacak. Çinlileri saymıyorum. Çinliler zaten ölümüne rekabet ediyor. Ama Almanya'da yine en büyük rakibi Tesla olacak. Bakalım Tesla'yı orada geçebilecek mi? Öyle söyleyeyim. Sonuçta burada şu belirlenebilirdi. Yani fiyatı daha düşük tutup insanımızın daha kolay ulaşmasını sağlayıp sonuçta bu otomotiv işi ölçek işidir. Ölçeğin fazlalaşmasını, yani satış adetlerinin artmasını, karlılığa başa baş noktası dediğimiz karlılığa geçiş noktasını işte 2027-28 olarak düşünülebilirdi. Bilmiyorum, burada finansalları tam olarak bilmediğim için sadece öngörüler yapıyorum. Ham fiyatın da yüksek olduğunu görüyorum. Yani 39 bin dolar ham fiyat yüksek. Onu söylemek istiyorum. Bir tarafta az önce size gösterdiğim videolarda gösterdiğim araç 27 bin dolar. Hadi bir ara
Onunla karşılaştırma yani onunla da karşılaştırmaya gerek yok aslında. İşte diğer araçlar var yani.
Model 3 gelse Türkiye'ye şimdi 37 bin dolar, %10 daha düşük olsa 34 bin dolara falan gelecek ham fiyatlar yani.
Yok, sadece Tesla üstünden gitmeyelim. Yani o Hyundai var, çok seveni var baktığında.
Evet, şimdi Ioniq 5 var ve Türkiye'de işte Ioniq 2'si üretiliyor şu anda.
Hı hı. Evet. Yo, memnun da yani.
Üretilecek yani, ben projede olduğum için biliyorum.
Ben kullanan şu an kime denk gelsem herkes memnun olduğunu söylüyor araçtan.
Evet, o da gelecek.
O da var yani.
Yani rekabet Türkiye'de de var. Sadece ÖTV'den belirlenmiyor.
Hı hı.
Sonuçta 160 kW altına düşen birçok araç var. İşte BYD var sonuçta. Tamam, fiyatları çok yukarıda belki. Yani Çin'e göre konuşuyoruz ama rekabet varken bu fiyatlar beni şaşırttı dediğim gibi.
Hı hı. Evet.
Peki senin son bir yorumun var mı T10F için o zaman?
Benim diyeceklerim, toparlamak gerekirse benim de diyeceklerim aslında bu kadar.
Toparlamak gerekirse.
Zaten aracı incelemiştik. Aracı fiziki olarak beğenmiştik. Güzel bir araçtı, şıktı.
Hı hı.
Özellikle ön tarafı. Olumlu olumsuz yanları ile ilgili tekrar burada konuşmamıza gerek yok herhalde.
Evet.
Yani fiyat fayda dengesine bakmak gerekiyor. Bütçe meselesi sonuçta. Fakat ben şu şekilde kapatmak istiyorum. Nedense bu araca çok ciddi siyasi anlam yükleyen bir kitle var. Ve ben buna çok üzülüyorum. Hem olumlu olumsuz anlamda yani. Olumsuz anlamda üzülüyorum. Çünkü bence araçlar, yani bir araç yerli araç, yerli milli araç siyasi bir unsurun parçası olmamalı. Yani bunun bence hiçbir alakası yok siyasi bir unsur olmasıyla.
Şimdi gelen yorumlara istinaden bunu söylediğini düşünüyorum.
Evet. Geçen videodaki gelen yorumlara istinaden söylediğimi düşünüyorum. Yani her açıdan konuşuyorum yani. Hani her insan grubu için <laughs> konuşuyorum.
Şimdi bizi çok fazla kutuplaştırıyorlar ya. Yani Tesla sever.
Evet.
Biz şimdi Tesla sever oluyoruz veya Togg sever oluyoruz falan. Hani bu kutuplaşmaya gerek yok.
Aynen.
Bizim bir markayla bir işbirliğimiz yok. Amatörce size burada video paylaşıyoruz. Yorumlarımızı dile getiriyoruz. Hani hep beraber konuşalım. Sizin de hep beraber farkındalık yaratalım istiyoruz.
Aynen. Kaldı ki biz de ailemiz için, babam için baktığımız bir araç Togg. Yani örnek veriyorum. Babam Tesla'nın daha önceki videolarda da bahsetmiştik. Bu ön kısmına işte yani bu kadar teknolojik bir cihaz olmasından kaynaklı biraz daha hani böyle bir zor alıştı diyeyim yani. Alışamamıştı. Biz babama mesela Tesla bakmadık.
Düşünmüştük.
Togg düşündük yani.
Hı hı.
Kendisi de daha hoşuna gitmişti araç incelediğinde. Yani bunun hiçbir şekilde bence kimse bu konuda siyasi olarak bu araca anlam yükleyip kutuplaşma yoluna gitmemeli. Yorumlarda bile olsa. Yani evet biliyorum bazılarının yorumlarını aslında çok da ciddiye alarak da hata ediyoruz. Hani çünkü ciddiye alınmaması gereken yorumlar da var maalesef o yorumlar arasında.
Evet.
Ama ben yine de belirtmiş olayım. Bunlar gayet tarafsız inceleme videoları.
Fikirlerimiz. Yani biz sizin tarafındayız.
Aynen.
Yani biz kullanıcı tarafındayız. Bizim herhangi bir markayla bir işbirliğimiz yok.
Aynen biz de zaten kullanıcıyız.
Evet.
Yani.
Sizler için değerlendiriyoruz. Kendimiz için değerlendiriyoruz. Bir ara Tesla %10 ÖTV diliminde kalacak diye yapılan indirimlerle 32 bin dolara satıldı ham fiyat olarak.
Evet bu.
32 bin dolar.
Evet biz de zaten o aralarda almaya çalıştık aracı.
O ara herkes zaten almaya çalışıyor.
<laughs> Aynen öyle.
Yani aslında bu kullanıcı olarak biz istediğimiz zaman tepkimizi gösterirsek bilin ki markalardan buna karşı bir cevap gelecek. Yani gelmek zorunda. O yüzden hani bilinçlenelim, farkında olalım.
Evet.
Her şeyi anlatalım istiyoruz. Burada sizin de biraz da yorumlarınızı merak ediyoruz aslında. Fiyatlar belli olduktan sonra artık her şey oturdu. Aracı gördük, inceledik. Sizin yorumlarınız nedir? Alacaklar neden almak istiyor aracı veya alanlar, sipariş edenler de aynı şekilde yorumlarda buluşabiliriz. Merak ediyoruz açıkçası biz de sizlerin yorumlarınızı, fikirlerinizi.
Aynen öyle. Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.